Aleviyim demek Müslümanım demektir. Ehl-i Beyt sevgisi önde gelir. on
Bakın ne diyor Cübbeli Ahmet Hoca? İyi dinleyin. Kulakla dinleyin. Beyinen ve kalben dinleyin. Amuda kalkmış bir vaziyetle dinlemeyin. Hadi bizim söylediklerimize inanmıyorsunuz. Delil ispat getirin diyorsunuz. Buna rağmen delil ispat da getirdiğimiz halde halen ayağınızı diretip de inanmamakta ısrar ediyorsunuz. Gerçi sizlere yani bir şey ispatlamak, inandırmak zorunda da değiliz. Kendi hocanızın söylediğine dahi inanmamakta ısrar edip de inanmak için zorluk çeken insanlarımız var aramızda. Allah'a şükürler olsun ki hani bu söyleyeceklerim leküm dinüküm veliyedin diyenler var ya, daha bunun anlamını bile bilmeyen insanlar işte. Geçip de karşımıza leküm dinüküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana diyor. Bizim dinimiz İslam. Bunu diyenler sizin dininiz ne? Biz Allah'a kul olanlardanız. Muhammed Mustafa'ya ümmet olanlardanız. Dini İslam olanlardanız. Kitabı Kur'an olanlardanız. İmam Ali'ye kurban olduğuma ikrar verenlerdeniz. İmam Ali'yi şah bilenlerdeniz. İmam Ali'yi vekil, varis, halife, Allah'ın halifesi olarak bilenlerdeniz. İmam Ali yerine başkalarını vekil, varis, halife olarak seçenlerden değiliz. Muhammed Mustafa'nın kurban olduğumun, iki cihan güneşinin, on sekiz bin alemin şefaatçisinin, yüz yirmi dört bin nebinin nebisi olan Muhammed Mustafa'nın, yüz yirmi dört bin nebinin yanında sır iken kurban olduğum Muhammed Mustafa'nın yanında zuhur olan İmam Ali Gadir-i Hum'da kolunu havaya kaldırarak kendisinden sonra vekil varis olarak tayin ettiği, veli olarak tayin ettiği, Mevla olarak tayin ettiği İmam Ali'nin yolundan asla ayrılmadık. Ayrılanların da safında olmadık ve asla da olmayacağız. İnsanı severiz bizler Yaradan'dan ötürü. Bizim Kabe'miz kamil olan insandır. Hani söz var ya, insan hakta, hak insanda. Ne arar isen var insanda. Çok marifet var insanda. Madem ki ben bir insanım.
Hak bize şah damarımızdan daha yakın değil mi? Kurban olduğum Allah demiyor mu? Ben semaya göğe yere arşa sığmadım. Bir mümin kulumun gönlüne sığdım diyor. Hani bir gönül yıkmak bin tane Kabe yıkmak gibiydi. Niye bir toplumu kötüleyip de karalayıp da iftira atma çabası içerisine giriyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'deki Hucurat Suresinin on birinci ayetini tamamıyla inkar ediyorsunuz. Bunu yaparak Allah ile savaş haline giriyorsunuz. Allah ile savaşıyorsunuz. Resmen diyorsunuz ki hayır diyorsunuz, böyle bir ayet yok diyorsunuz. Hucurat Suresinin on birinci ayetinde ne diyor bakın. Ey müminler! Müminler! Mümin kadınlar veyahut da mümin erkekler demiyor. Ey müminler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim de tevbe etmese işte onlar zalimlerdir diyor. Hani Aleviler ana bacı tanımaz diyenler var ya, namusu iki paralık görüp de namusu kolay zannedenler var ya, biz Alevilere iftira atanlar var ya, Allah onları kahru perişan etsin. Muhammed Mustafa onlara şefaat etmeyecek. Ehli Beyt onlara yüz çevirecek. Sırat köprüsünden geçerken İmam Ali şefaat etmeyecek onlara. Bizler ilk önce insanız. Sonra elhamdülillah Müslümanız. Çok şükür. Binlerce şükürler olsun ki Rabbime Aleviyiz. Hani dedemiz diyor ya, giymişim Ali donunu varsın desinler Alevi. İnkar etmem ben yolumu varsın desinler Alevi. Alevi de benim, Kızılbaş da benim. Bektaşi de benim. Hanifi mezhebine göre namaz sünneti farklı. Şafii mezhebine göre namazın sünnet rekatları farklı. Gel de işin işinden çık. Niye bu adam iki rekat salat etse iki secdelik ibadetini yapsa Allah kabul etmeyecek mi? İlla sabah namazını sizlerin deyiminizce sabah namazını dört rekat mı kılacak? Öğlen namazını on rekat mı kılacak? Hani dinde zorlama yoktu, böyle bir mecburiyet yoktu. <clears throat> Yani bu adam, yani bir insan öğlenleyin iki secdelik ibadet yapsa Allah kabul etmeyecek mi? Buna sizler mi karar veriyorsunuz bir aciz kul olarak? Hazreti Musa ile çobanın hikayesini biliyorsunuz değil mi? Bu kısadan hisseyi de size anlatayım. Hazreti Musa bir gün Nil Nehri'nin yanında dolaşırken bir çoban görüyor. Böyle koyunları otlatırken çoban nehre dönmüş, ellerini açmış. Allah'a dua ediyor. Ey Allah'ım, ey Rab, bugün bana misafir gelirsen seni yedireceğim, içireceğim, giydireceğim, sana keçilerden süt sağacağım, vereceğim, sana güzellikle bakacağım. Bugün bana misafir gel diyor. Dizlerini çökmüş, secdesini yaparak. Hazreti Musa yanına geliyor, diyor ki ey çoban, Allah'a, Rabb'a böyle mi dua edilir, böyle mi ibadet yapılır, böyle mi secde edilir? Yaptığın yanlış senin diyor. Çoban üzülerek, ağlayarak, mutsuz bir şekilde gidiyor. Arkasını dönüp. Hak, Hazreti Musa'yı Tur-i Sina'ya çağırıyor. Ve Hazreti Musa Tur-i Sina'ya çıktığında Allah ona diyor ki, ey Musa sen ne yaptın? Sen ne yaptın ey Musa? Biz diyor Allah, biz, biz, biz o çobanın ibadetinden, duasından memnunduk ey Musa. Bırak istediği gibi ibadetini yapsın, duasını etsin. Bul o çobanı, söyle bunu diyor. Ve Hazreti Musa çobanı buluyor, diyor ki ey çoban, Allah senin ibadetinden, duandan memnun. İstediğin gibi ibadetini, duanı yap diyor. Ama lakin kendini bilmez üç beş tane insan, insancık, Emevi avukatlığı yapanlar, Muaviye'nin, Yezid'in yolundan gidenler kalkmışlar insanlara ne şekilde namaz kılınacağını, ne şekilde ibadet yapılacağını anlatmaya, bildirmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.